Adım Zafer Fison. 44 yaşındayım. 44 yıldır köyde ikamet etmekteyim. Adayım. Tabii ki bu bir seçim. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Ben yıllardır bu köyde yaşadığım için bu köyün sorunlarını çok iyi bilen bir insanım. Kim hizmet edebilir, kim başarabilir? Ben bu işi başaracağımı biliyorum. İnanıyorum da. Böyle bir yola çıktık. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ya şu anda listeye baktık, 208 tane seçmen var. Ama 288 tane seçmenin içinde şu anda köyde oturan 40 kişi var. Tabii gurbette çoğu. Dışarıdan oy yazılma işi var. Adamlar geliyor buraya. 5 yılda bir geliyor. 31 Mart'ta gelecekler. Seçimde oyunu kullanacaklar. Köyün kaderiyle oynayıp gidecekler. Şimdi adam geliyor burada bir kere oy kullanıyor. 5 yıl daha köye gelmiyor. Köyün yolu nasıl, suyu nasıl, elektriği var mı? Köyde bir hizmet gerekiyor mu? Hiçbir bilgisi yok. Sadece birileri menfaat kazansın, birileri muhtarlık maaşı alsın. İşte yeter ki bizim sevdiğimiz adam muhtar olsun diye geliyor. Hani köyde hizmet için oy kullanmaya gelen görmedim ben. Bu bu şekilde devam ediyor. Hani köyümüzün kaderini dışarıdan gelen seçmen belirliyor. Burada oturan seçmenin belirlemiyor. Ben bu pankartı yazmak için çok düşündüm. Hani yazsam acaba köylümüz bana ne der, ne demez? Çünkü fakirin yardımını keseceğim, zenginin yanındayım diye söylemiştim pankartta. Aslında ben burada bir ironi yapmak istemiştim. Şöyle, köyde gerçekten ihtiyacı olan gidip yardım isteyemiyor, alamıyor. Köyde evi var, arabası var, Görele'de evi var, İstanbul'da evi var. Adam burada bütün her şeyi eşinin üzerine vermiş veya kendi üzerine almış, eşi yardım alıyor. Diğer tarafta adamın hiç bir geliri yok. Köyde fındığı az, çayı az, işte çalışamıyor, sağlık sorunları nedeniyle. Bu adam gidip devletten yardım alamıyor. Ben burada hani bir ironi yapmak istedim ve ironim de gerçekten de başarılı oldu bu konuda. Ben bunu dile getirmek istedim. Yani pişman da değilim ve köyden de bana hiçbir tepki gelmedi yani. Sen niye bunu böyle yazdın? İşte bizim zenginin yanındasın, fakirin yardımını kestireceksin diye. Hiçbir de tepki almadım. Şunu da söylediler bana. Türkiye'nin kanayan yarasını dile getirmişsin diye tebrik edenler de oldu. Ve hala da Görele'de olsun, ilçemiz Görele'de olsun. Geliyor arkadaşlar. Vallahi helal olsun sana muhtar diyorlar. Yani biz belki köyden muhtar seçilemeyeceğiz bilemiyorum ama biz gönüllerin muhtar olduğumuza inanıyorum yani. Herkesin takdirini de aldık bu pankart sayesinde. 44 yaşındayım. 18 yaşından beri oy kullanıyorum.
Tabii siyasetten de az ve çok takip ediyoruz. Şimdi her gelen diyor ki ben hizmet için adayım. İşte dağa yol yaptıracağım, suyu yaptıracağım, elektrik direklerini demir direk yaptıracağım, kapalı kablo yaptıracağım diyorlar ama mazbatayı aldığı gün bunların hiçbiri gerçekleşmiyor. Hepsi para için abi. Tabii bizim pankart popüler olunca ben evin kapısında oturuyordum gece saat 11 gibi falan. Bir araba geldi, ben ambulans geldi zannettim. Sonra indi, ya fenomen muhtar sen misin dedi oradaki görevli asker arkadaşlar. Tabii benim hiçbir şeyden haberim yok. Dedim buyur abi, hoş geldin, sefa geldin dedi. Pankartı indireceğiz dedi. Dedim ki niye pankartı indiriyorsunuz? Hani bu saatte sizi buraya getirecek neden ne? Dedim. Benim pankart İçişleri Bakanlığı'nın sayfasına düşmüş. İçişleri Bakanlığı valiliği arıyor. Valilik de Görele Jandarma Karakol Komutanı'nı arıyor. Kabahatler kanununa göre suçmuş benim astığım pankart. Çünkü seçim süreci girmediği için ceza yedim ben. Hani yazdığım yazıdan ceza yemedim. Seçim sürecine başlamadan erken astığım için pankarttan bir ceza yedim. 1300 lira bir para cezası yedim. 1295 lira. Bunu da ödedim ben. Bunu da ödedim. Tabii arkadaşlardan da destek geldi bana. İşte sen bu cezayı tek başına ödeme diye yardımcı olan arkadaşlar da oldu. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum yani. Ve pankartı asacağım. Pankart şu anda duruyor. Köyün muhtelif yerlerine de asacağım. O pankarttan ben de 4-5 tane yaptırmıştım ben. İşte köyün girişine, aşağı mahalleye. Ya tabii 4-5 tane pankart var. Bir daha ceza yemeyelim diye seçim şeyini bekliyorum şu anda. Sürecini bekliyorum. Hani seçim süreci yasalaştığı anda pankartlar asılacak. Köyün başlıca sorunları şu. Biz yazın mesela şu anda su hep boşa gidiyor köyde. Çünkü insan yok, su çok. Ama yazın su sorunumuz çok. Neden çok? İnsan nüfusu kalabalık olduğu için işte fındığa, çaya, tarlaya geliyor. Her evde 15-20 tane insan oluyor. Ya bu insanlar da bağda bahçede çalıştığı için üstü yıkanacak, duş alacak. Benim planım şu. Abi ben Ezelteri dediğimiz yerde oraya sondaj vurduracağım. Daha sondaj vurduracağım. 250-300 tonluk depo yaptıracağım. Devlet ile beraber işbirliği halinde. Gerekirse her eve saat taktıracağım. Su saati. Şimdi köyde şu sorun da var. Hep ana yola hizmet edildi. Köyün ana yoluna. Kılçık yollarımız var, mahalle yollarımız var. Bu yollara inan araba girmiyor. Bu yolların hepsine ben az önce de söylediğim gibi ben girişken bir insanım. Yani buraların hepsine beton döktüreceğim. Zaten bizim ana yolumuz beton. Mevcut dağda Ezelteri dediğimiz bir yolumuz var. Araba hafif bir yağmurda çıkmıyor. Mesela orayı komple Vatandaşın çaylığının, fındığının olduğu yere kadar hep beton döktüreceğim. Planım bu. Ama takdir vatandaşın köyde elektrik, su, yol sorunu varmış gibi çıkıyor bütün adayların hepsi. Ama benim düşüncelerim şöyle. Köyde bir kooperatif kurmak. Bizim burada ne oluyor kardeşim? Fındık oluyor, çay oluyor, pancar oluyor. Ben de şöyle düşünüyorum. Bizim burada abi fındığımız var. Biz fındığı gidip tüccara veriyoruz. Tüccar bizim fındığı işliyor. Bize 100 liraya sattığımız fındığın iç fındığı bize 400 lira, 500 lira gibi uçuk bir fiyata satıyor. Biz bunu kendimiz bir kooperatif kurup, bir makine alıp, burada kendimiz kırıp, kendimiz vakumlayıp, poşetleyip, biz bunu piyasaya sürdüğümüz zaman ben de üreticiyim, ben de fındık topluyorum. Benim fındığım 100 liralık fındığım 400 liraya gidecek. Bu benim için de, köylüm için de veya diğer köylerden de fındık alacağız. Mesela oradan da kooperatife üye yapacağız. Ne olacak? Herkes kalkınacak. Şimdi köyde mesela kalkılan köylü olmayı istiyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim. Yani bizim 66 köy varmış Görele'de. 66 köye örnek olacak projeler mesela. Şöyle kardeşim, bize sarımsak Taşköprü'den geliyor. Eskiden benim çocukluğumda biz sarımsağı Taşköprü'den, sarımsağın Taşköprü sarımsağını bilmiyorduk. Anam ekiyordu, dikiyordu, sarımsağımızı yiyorduk. Şimdi herkes hep hazır alıştı, dışarıdan yiyor. Yumurtamız yok. Yumurtayı gidip çarşıdan hazır alıyoruz. Bir kilo tereyağını çarşıdan hazır alıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim Ahmet. Mesela 3-5 tane inek kooperatif kurduktan sonra kardeşim senin sütün satılmayacak diye bir sıkıntın olmayacak. Görele'de dondurmacı arkadaşlar var mesela. Süt kullanıyor bunlar. Gideceğiz onlarla görüşeceğiz. Veya kardeşim köyde mesela 50 tane 100 tane inek var. Bunun fabrikası var şeyde. Akçaabat'ta süt fabrikası, yoğurt süt fabrikası var. Abi 10 ton süt mü oldu? Çağıracağız kamyonu. Vereceğiz sütümüzü. Paramızı da peşin alacağız. Herkes rahat edecek. Tavuğumuz olacak. Yumurtalarımızı pazara götürüp satacağız. Yani modern üreten bir köy yapacağız inşallah köyümüzü. Yani benim amacım bu. Hani ben zenginin muhtarıyım, fakirin yardımını keseceğim derken aslında şu. Bizim köyde zaten fakir kalmayacak. Neden dersen kooperatifi kuracağız abi. Herkesin tavuğu ineği olacak. İşte üreten bir köylü olduğu zaman kimsenin kimseye ihtiyacı olmayacak. Belki de gurbetten dönüş bile yapan olacaklar. Bu sefer ne olacak? Herkes zengin olacak. Herkes zengin olacak. Ben de zaten zenginlerin muhtarı olduğuma göre, fakir olmadığına göre, olmayacak olduğuna göre köye, bizim köyde zengin köy olacak. Ben bunun derdindeyim. İnşallah bunu da başaracağız. Ben bir dönem Taşlık köyünde muhtarlık yapayım. Projelerimizi de hayata geçirelim. Ben şuna inanıyorum ki hani beni belki de Görele'de belediye başkanı adayı bile yaparlar. Bu kooperatifi, bu verdiğimiz sözleri yerine getirirsek. Umarım da bunda başarılı oluruz. Köyümüz de kalkınır. Biz de sözümüzü yerine getirmiş oluruz. Üreticimiz, herkes halinden, hayatından memnun olacak inşallah.